İncir ağacının mucizesi. Evet, bu buraya normal şartlarda betonun içinde bitemez. Ama bu küçük yerlere kuş ve yarasalar tohumunu bırakarak incir ağacı her yerde olgunlaşıyor. Muhittin İbni Arabi Fususul Hikem'de de Çin devleti ve incir ağacını aynı yerde zikreder. Çin, sin harfidir der. Evet, gördüğünüz gibi yine incir ağaçları. İncirle betonun savaşı. Ey çiftçilerimiz, ey bahçesi olanlar, incir ağacı ekin. Yarasa bile 4000 virüs de vücudunda yaşıyor. Ama incirin sütünü, suyunu, yaprağını yiyor, meyvesini yiyor ve virüsten kurtuluyor. Lütfen, lütfen incir yiyin, incir ekin. Bu da dut ağacı. Ağacın betonla savaşı.